Arkadaşlar herkese merhaba. Bugünkü tabiri caizse kan gölü bir borsadan sonra e, teknik seviyelerle alakalı bir e, bilgilendirme videosu çekmek istedim. Belki birkaç hissenin de değerlendirmesini yaparız. Kendi takip ettiğim hisseleri e, değerlendirebilirim. E, yani savaş haberleri, İsrail-Filistin olayları, e, tabii borsamızın maalesef ki kırılgan bir yapısı. E, bugün gerçekten e, borsanın ötesinde hisselerde çok daha ağır düşüşler yaşandı. Yani bugün hatırlayabildiğim kadarıyla Koç Holding çok sağlam durdu. O da yüzde eksi birle kapatmış. Artık o da dayanamamış bir yerden sonra. Çünkü artı, artı birlerdeydi gün içinde. E, tabii gıda hisseleri yine hareketliydi. Savunma sanayi hepsi aslında e, olması gerekeni yaptı. Altın derken hisseler çok hareketli bir günü geride bıraktık. Ben tabii önce Borsa İstanbul'la başlamak istiyorum. Ee, son durum nedir? Ne haldeyiz? Yani burada e, seviyeler tabii çok karıştı. Çünkü eski seviyeleri ben silmiyorum genelde. Yani çok zaman geçmediği sürece. Çünkü burası e, gerçekten inişli çıkışlı her şeyin olduğu bir yer. Yani pandemiyi yaşadık, deprem felaketinde yaşanan düşüşü biliyoruz. O yüzden yani eski seviyeleri çok fazla e, temizlemeden, silmeden yeni seviyelerle yoluma devam ediyorum. Yani şunu beyaz olarak yaparsak belki daha net olabilir. Ee, burada Twitter sayfamda da daha önce paylaşmıştım. Bir YouTube videosunda da yani yine e, hisse değerlendirmesi yaptığım ve Borsa İstanbul değerlendirmesi yaptığım bir videoda şu kanaldan bahsetmiştim ve bu kanalı aslında e, bu tarihte on sekiz Eylül tarihinde aşağı kırdık ve kanal etrafında aslında hareketine devam etti. E, bu çizgiyi aslında bugün çizdim. Yani nereden dönebilir gibi e, bir yerler aramak istedim. Burada kısa vade bir trendimiz oluşabilir. Buralar tabi yedi bin dokuz yüz seviyeleri, yedi bin dokuz yüz sekiz bin seviyelerini gösteriyor bu e, küçük trendimiz. Buralara kadar düşüş normal karşılarım ben. E, tabi buralarda dediğim gibi şurada yatay bir destek de aslında buralara denk geliyor yine. yedi bin dokuz yüz sekiz bin seviyeleri dikkat edilmesi gereken bölgeler. Tabi burada beş yirmi iki bir önceki videomda da anlatmıştım. Aslında yirmi iki günlük ortalamanın üstünde kapatarak çok da panik yapılmaması gerektiğini gösteren bir durum.
E, yirmi iki günlük ortalama zaten sekiz bin yüz yetmişten geçiyor ve bugün de, e, en düşük sekiz bin yüz doksan üç, yani günün en düşüğünden kapattı zaten ama üstünde kapatması aslında benim için biraz olumlu bir durum ama burada, e, D M I maalesef, e, yani yükseliş trendinin anlık bittiğini gösteriyor benim için bu gösterge. Burada da, e, o sinyali vermişti ancak tekrar borsanın toparlanmasıyla, e, tekrar olumlu hale geçmişti. Umarım tekrar o duruma gelir. E, burada tabii şu seviyeyi geçemediğimiz için, yani bu kanalın içine tekrar atamadığımız için aslında zirve seviyesiydi ama, e, kanal içine atsak çok daha sağlıklı bir hareketle benim yani yıl sonuna kadar olan hedefim burası da dokuz bin dört yüz olan yolculuğu başlatabilirdi ama biraz daha uzun soluklu bir süreç olacak gibi gözüküyor. Öncelikle, e, sekiz bin yedi bin dokuz yüz seviyeleri ve aşağısında yedi bin altı yüz ve yedi bin dört yüz seviyeleri, e, benim için güçlü te-, destek konumundadır. Borsa İstanbul T L bazda, dolar bazlıya baktığımızda ise, e, daha önce dediğim gibi çizdiğim bir, e, sarı direnç bölgesi vardı ve sarı bölgeye aslında, e, buradan bir onay aldı. Devam etti yoluna ve şu an, e, şu ortalamaları kapatalım. Şu an üzerinde devam ediyor ancak bu haftalık grafik günlükte maalesef çok da sevmediğim bir görüntü oluşmakta. Burada bir ikili tepe, olası ikili tepe arkadaşlar, ikili tepe kesinlikle var diye bir şey söyleyemeyiz. Burada, e, bir ikili tepe oluşumu gözüküyor ama dediğim gibi olası bir, e, oluşum. Yani burası zaten şu kadar bir hedefle aşağı inse bu da, e, bizim iki yüz altmış sekiz dolar daha önce sildiğimiz bir seviyeye geliyor. Yani buradan düşse bile, bu sarı çizginin altına atsa bile ben iki yüz altmış sekiz dolar seviyelerinde artık, e, o gerekli tepkinin gelebileceğini düşünüyorum. Yani aslında kendi düşüncem, buralara da çok düşeceğimizi sanmıyorum. Bu bir tuzak oluşum olabilir ama sarıdan sekmek isteyebilir. üç yüz kırk yedi dolar benim yıl sonu e, ne kadar, yani aslında orta vadede diyebilirim. Yıl sonu olarak değil de orta vadede, çünkü burada üç yüz yirmi beş dolar gibi bir, e, ondan önce güçlü, e, direncimiz var. Yani üç yüz yirmi bir dolar seviyeleri şuralarda bir seviyemiz var. E, önce üç yüz yirmi bir, sonra üç yüz kırk yedi benim hedeflerim olarak gözükmekte. Dolar bazlı ve T L bazlı durumlar bu şekilde. Yirmi iki günlük ortalamanın üzerinde olması olumlu. Ee, T L bazda yani iki yüz otuz üç günlük ortalama tabii ki çok aşağılarda kaldı. yüz kırk dörde belki bakılabilir. Ee, şu an ona bakmanın gerek olmadığını düşünüyorum. Bu arada iki yüz otuz üç günlük ortalama da aslında bu uzun vade trendimize denk geliyor. Ee, tek başına ortalamada bir trend oluşturmuş gözüküyor.
Hisse bazında baktığımızda dediğim gibi Koç Holding çok sağlam durdu bugün ve gıda hisseleri hareketliydi. Koç Holding'in ben bu kanal hedefini çizmiştim ve o kanal hedefi de yüz yetmiş liralara denk geliyordu. Ee, bilanço olarak da çok güzel bir bilanço bekleniyor aslında holdinglerde. Dediğim gibi borsanın lokomotiflerinden zaten ve yoluna devam edeceğini düşündüklerimden. Ee, burada dolar bazlı da aslında bir onaya geliyor olabilir. Benim daha önce belirlediğim seviye beş nokta elli üç seviyeleriydi ve üstünde kapanışlar yaptı. Şu an tekrar o seviyeye doğru yaklaşıyor. beş nokta elli üç dolar seviyeleri bir onay seviyesi olarak karşımıza çıkabilir. Bugün yine sıkı takip ettiğim hisselerden birisi Penguen Gıda'ydı. Neden? Çünkü burada şöyle bir oluşum var arkadaşlar. Haftalık grafikte, yani haftalık uzun vade bir grafikte mükemmel bir sim formasyonu var ve bakalım bu direnci kırabilecek mi diye bekliyorum. Bu direnç bugün on nokta kırk birdi ve e, çok özür diliyorum. on nokta kırk birdi ve bugün orayı geçemedi. Yani üzerine attı aslında ama üzerinde kalıcı olamadı. Aslında dokuz elli altının altında kapatması bizim için olumsuz. Bu formasyonun takibi benim için çok önemli arkadaşlar. Çünkü uzun vadede çok başka hedefler gözükebiliyor. Ee, öncelikle şurada bir çanak hedefi on beş seksen sekiz, çok uzun vade dediğim gibi, çünkü bu sim formasyonu yani iki bin yedi yılından gelen bir formasyon, sabrı olana yani bu, e, formasyon hedefi, ama gıda hisselerinin hareketli olduğunu söyleyebiliriz. Onun dışında, e, aklıma gelen ve ALARK hissesi. ALARK günlüğe geçtiğimizde, e, aslında Twitter hesabından paylaştım diye hatırlıyorum. Flamayı yukarı kırmıştı. Burada aslında bir onay aldı. Yeşil mumu yaktı. Tekrar yoluna devam etti ancak bugünkü sert düşüşte yine flamanın içine düştü. Aslında burada, e, beraber de çizebiliriz. Şöyle bir oluşumu devam ettirebilir. Yani yeni flama oluşumu gibi, e, değerlendirebiliriz. O, o zamanki grafiğe göre, e, onu çizmiştik ama, e, burada böyle bir oluşum takip edilebilir. E, tabii burasının sıkışma durumu da bir Kasım'a kadar devam ediyor gibi gözüküyor. Sıkışmadan da yoluna devam edebilir. Aşağı kırarsa flama formasyonu zaten, e, kendini imha etmiş olur. Buralarda direnç seviyeleri yüz yirmi sekiz seviyeleri, e, buralara yaklaştıkça tabii ki düşüyor. Bu flamayı kırdığında ki ALARK Holding son gelen bu enerjiyle alakalı ODAŞ, ALARK gibi şirketlere olumlu yansıyabilecek, e, haberler de vardı. Yatırımlarına devam eden de bir şirket. Yani flama boyu uzun vadede görüyorsunuz nerelere kadar gidiyor. üç yüz yirmi beş lira seviyeleri eğer bu flama hedefine gidecek olursa. Benim dikkatimi çeken hisseler bunlardı bugün. Yani düşüşlerin belki de, e, Zamanla alım fırsatı haline geleceği bilançolara sahip çok güzel şirketler var. Ama dediğim gibi yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte benim takip ettiğim hisseler bunlardı. Ee, yani umarım bu savaş durumu e, her türlü güzel bir şekilde sonuçlanır. Yani e, insanların e, rahat bir nefes alabileceği bir döneme adım atarız İnşallah. Ee, onun dışında da borsamızda ben bu şirketlerin, bu bilançoların devam ettiği sürece tabii ki özel şirketlerin takip edilmesi gerekiyor. Ona rağmen e, yoluna devam eden şirketler var yani. Dikkatle takip edilmesi gereken seviyeler mevcut. Ee, bu zor günün ardından bu videoyu paylaşmak istedim. Herkese bol kazançlar dilerim. İyi akşamlar dilerim.